Sayın Abdullah Öcalan sayesinde ve onun kurduğu parti ve ordu sayesindedir. Bu anlamda minnetlerim ve şükranlarımı bir kere daha başta Sayın Abdullah Öcalan ve PKK ve gerillalara buradan sunuyorum. Ya ve ne kadar minnettar olduğumu da buradan açıklamamın imkanı yok. Yani bana benim benle yani Kürt halkıyla benim ilk tanışmam tamamen yanlış temellerde olmuştur. Fakat bana bu anlamıyla Kürt halkı, PKK, gerillalar insanlığımı kazandırmıştır. Bu anlamıyla da borcumu yaşayım, yani ömrümün sonuna kadar kapatacağıma inanmıyorum. Yani bu anlamıyla hep kendimi borçlu hissedeceğim Kürt halkına ve gerillaya ve Kürt Özgürlük Hareketi'ne. Buradan bir kere daha Sayın Abdullah Öcalan'a, Kürt Özgürlük Savaşçılarına selam ve saygılarımı yolluyorum. Ya bugün başta Sayın Abdullah Öcalan olmak üzere hapishanelere uygulanan tecrit, çok açık söylemek gerekirse toplumsal bir tecrittir. Bu anlamıyla şu anki AKP ve işte koalisyon hükümeti iki temel hedef doğrultusunda birleşmişlerdir. Birincisi aslında 100 yıldır, 150 yıldır hedefledikleri şey, yani bu coğrafyanın, yani Anadolu, Kürdistan, Pontus, Mezopotamya, o coğrafyanın Türkleştirilmesi politikasıydı. Bu anlamıyla işte Osmanlı'nın sonu, İttihatçılar ve Mustafa Kemal ve arkadaşlarıyla beraber biz Hristiyan halklara soykırım uygulanıp bittiğinde hemen ardından saldırılar Kürt halkına başladı ve günümüze kadar da bu aralıksız şekilde sürüyor. Yani şu an iktidarın koalisyonları, geçmişteki Osmanlıcıları, İttihatçıları ve işte ulusalcıları, faşistleri temsil ediyorlar. Bu anlamıyla saldırıları bu temelde almak gerekiyor. Saldırılara karşı, yani bu tecrit saldırısına zaten bu şekilde yaklaşmak gerekiyor. Bu anlamlarıyla yani saldırı ne kadar büyükse saldırıya karşı direnişimiz de çok büyük olmalı. Yani bu temeliyle. Kürt halkı 40 senedir bu anlamıyla öz savunmasıyla zaten Kürt halkını ve halkları korumak için, inançları korumak için elinden geleni yapıyor. Bu anlamıyla biraz eksik yoldaşlığa düşen Türkiye kesiminin muhalefet güçleridir. Yani bu sürece bu anlamıyla yaklaşmalılar ve Kürt halkına uygulanan soykırım sürecinde dayanışmalarını daha da büyütmeliler. Çünkü Kürt halkı, bak çok net söylüyorum, Kürt halkı kaybederse hepimiz kaybedeceğiz. Kazanıncaya kadar mücadele etmeye devam edeceğiz. Yaşasın halkların eşit birlikteliği, yaşasın sosyalizm, kahrolsun faşizm ve emperyalizm.